Şimdi bu Mudanya'nın sahil yolundayız. Sahil yolunda bisiklet yolu var. Mudanya'nın bisiklet yolu bisikletler tarafından hiç kullanılmıyor. Genelde yayalar tarafından kullanılıyor. Şimdi bugün önce bir yukarıda Çepni köyde annemlerin bahçesine varacağız. Bugün kısa ama dik bir tur olacak. Yani tam bir etap sayılmaz. Vallahi ana yola çıkacağım yani oradan hiç sürülmüyor. Yani bu bisiklet yolunu bisiklet yolu yaptık diye yapmışlar. Dükkanların önüne olması yanlış olmuş. Burada bu kadar çok geniş yer varken hem yürüyüş yoluna daha az yer işgal eder. Diğer tarafı komple işgal ediyor. Ve orası mecburi bir güzergah. Yani insanlar oradan mekan beğenmek için yürüyecekleri bir yer. Mudanya'nın Budo iskelesine geldik. Ya da Yunuslar denen yere. Çünkü ileride sağda bir Yunus heykeli var. Şuradaki Yunus heykelleri. Köye çıkmamıza çok az kaldı. Yani hepsini çıktık yani sadece bundan sonra düz yürüyeceğiz. Şansımıza hava çok açık. Her yer görülüyor. Burası Uludağ. Uludağ'ın zirvesi bize bile gözüküyor. Galiba en yüksek yer bu görünen zirvesi değilmiş. Ama çok da bilmiyorum. Semacık. Evet, bir ay sonra tekrar sürünce hiç sürmemiş gibi oluyormuşsun.
Evet, sıfırdan başladık.
Orası Uludağ. Bu devamında da tam şu karşı tarafta, yani görülüyor mu bilmiyorum ama böyle bir sürü toz duman çıkan taş ocakları var. Bunlar maalesef burada çok fazlalar. Buraları darma duman ediyorlar. Evet, geldik. Kapının önünde 4 tane kara kedi var. Birisi annesi, kalan üçü de yavru. Şunlara bakar mısın? Hepiniz simsiyahsınız. Bakalım Boncuk Hanım gelebilecek mi? Hop. Gözün aydın. Evet, Çepni'den, annemlerin bahçesinden çıktık, Bursa'ya gidiyoruz. Şimdi bu öncesinde bir miniş bir rampalarımız var. Ondan sonra genelde yokuş aşağı. Ama böyle hafif rüzgarlı ama rahatsız etmiyor. Parçalı bulutlu, hatta parçalı yağmurlu. Yer yer böyle yağmur serpiştirip hemen geçiyor. Önlem almamıza gerek olmayacak bir şiddette. Manzara çok güzel ama. Şu sol taraftaki yer Gemliğin üstü. Şu an oraya yağıyor yağmur. Evet, biz zeytin ve incirlerin arasından gelen Sema.
Ne oluyor burada? Teftiş mi var?
Hoş geldin.
Bursa'nın içine girdik Uludağ'dan sonra. Başımıza bir takım işler geldi. Benim lastiğim patladı bu sefer barıştan önce. Onu tamir ettik bir tane benzinlikte. Şimdi bir parkta durduk. Bugünkü rotamız çok uzun değildi zaten. Bir aile evinden diğer aile evine gidiyorduk. Varmak üzereyiz. 4-5 kilometremiz kaldı. Bugünlük bu kadar olacak gibi.
Hoş geldin. Evet. Su da akıyor. Masa da var. Öğle yemeği saati. Bu
Yanıyor aslında.
şu an basınç gelmiyor.
Ne yapacağız bu konuyla ilgili?
Söküp üfleyip iğnesiyle açacağım ama yapacak başka bir şey yok.
Foşur foşur yıkayasım var. Uh-oh. Hissediyor musun tıkanık olduğunu peki?
Bilmiyorum.
Yok, gel iğneyle. Abo. Açıldı. Aa. <laughs> Her benzin kokuyor. Yan ulan. Yansana. Her yer benzin. <laughs> Ha, şok oldum.
Wow.
<laughs> Kapağını da.
Oh, uğraşacağım şimdi bak.
<laughs> Söndü. Ama benzin çıkmaya devam ediyor değil mi? Minik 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 minik.
Evet. Şimdi şöyle yapacağım. Burayı kapat.
Oo, kahvemiz kocaman.
Buraya yani. Bu kadar. Bu kadar.
Oho! Rampayı gördün mü? Çiçek. Selam.
Günaydın. Bunlar köpeklerimiz. Günaydın. Güneşimiz yeni geldi. Onu beklerken bir çekim yapalım demiştik. Belki o sırada gelir diye ama. Günaydın tekrar. GoPro kapanmaya karar verdi. Muhtemelen çok soğuk olduğu için. %62 şarjıyla şarjımız az dedi. İnanmadık. Neyse kaldığımız GoPro'muz yine kendini kapattı. Hızlıca anlatıyorum. Barış bize kahvaltı hazırlıyor. Üzerimizde güneş var. Barış çok tatlı. Bezlerimiz hala var, bitmedi. Yemek kaplarımız. Uçak motorumuz çalışıyor. Barış güneşi yedi, mutlu. Lifimiz hazır. Suyunu bekliyor. Güneş çadırımızı kurutuyor. Bu da ben. Kara islahtan ayrılıyoruz artık. İkimizin de bacakları biraz ağrıyor. <laughs> Sürdükçe açılıyorum. Sıkıntı olmuyor. Nefesim de sürdükçe açılıyor. Yine manzaraların tadını çıkara çıkara Keles'e varacağız. Barış durmuş fotoğraf çekiyor. Her zaman olan bir şey değil. Çünkü arkada deli bir Uludağ manzarası var. Çok fena değil mi? Çok güzel. Gerçeği daha da güzel. Dün kalmayı hedeflediğimiz mescide vardık. Hayırseverler Mescidiymiş hatta. Ama buraya varamadık dün. <laughs> Çünkü çok yorulduk. Biraz önce şu ilerideki Land Rover'ın sürücüsü Ahmet Bey'le tanıştık. O da bisikletçiymiş. Bizim gibi tur bisikletçiliği yapıyormuş hatta. Yolda böyle karşılaşıp durup selam verenler oluyor. Fikri çok güzel.
Neyin için yaptığımızı anlayan insanlarla karşılaşmak çok güzel. Hayır, ağlamayacağım. Ağlayacak bir şey yok. 900 metredeyiz. Gözyaşlarımızı kaybedemeyiz.
İki gündür Uludağ'ın etrafında dolanıyoruz. Ve bize değişik değişik pozlar veriyor.
Harika bir şey.
Hepsi birbirinden güzel.
Gerçekten çok. Baraklı köyüne geldik. Market bulursak bir şeyler yiyeceğiz. Var görünüyor market ama bazen onlar tutmuyor. Umarım vardır. Bir şeyler yedik Baraklı'da. Markette bulduk. Şimdi tekrar Keles yoluna çıktık. Baraklı'dan çıkarken 1000 metre rakıma ulaştık. <laughs> İlk defa 1000 metreye çıkıyorum. 1000 metre. Bekliyor beni. Ben korktun mu? Uy. Köpek var. Çok umurumda değilim ama yine de açıktan geçelim.
Keles'ten ayrılıyoruz. Bundan sonra Uludağ'dan uzaklaşacağız. Önümüzde de böyle yeni bir ova ve vadi var. Şu karşıda tam emin değilim ama galiba Emet, Eğrigöz falan olması lazım. Şimdi bir köye geldik. Konaklama için sorup soruşturacağız bakalım.
Merhaba. Yemek vakti geldi. Akşam yemeği yapacağız.
Seni duyuyor mu? Çok rüzgarlı ve uzaktasın sen.
Evet. Beni duymaz. Merhaba. Yemek vakti geldi. <laughs> Akşam yemeği yapacağız. Yine mercimekli bulgurumuz var. Köyün muhtarıyla da konuştuk. Muhtemelen bir kalacak yerimiz de olacak. Şimdi onun gelmesini bekliyoruz. Böyle. <laughs> Reçinelendi.
Hayır. Çam iğnelendi.
Ha, çam iğneleri. Barış, gün batımı, yanmayan ocağımız ve yemeğimiz.
Ya kuyruksuz bir kedi.
<laughs> Kuyruksuz bir kedi.
Üstü reçine olmuş.